Aybük görüyorsun bunlar kapan. Bunların üstünde de bir tane peynir var.
Hı hı.
Bu peyniri gizli şekilde almamız lazım, tamam mı? Ama çok hızlı olmamız lazım.
Tamam.
Şimdi ben sana göstereceğim. Sen beni iyi izle. Kolay zaten. Hemen bunu alıp kaçacağım. Bak iyi izle. <laughs> Ya.
Tamam, bakıyorum.
Ne oldu lan? Oğlum en son peynir alıyordum. Bir anda uçtum havaya. Abo. Aybük neredesin?
Buradayım Babi.
Anam. Aybük nerede kız? Abo.
Buradayım, buradayım.
Bulamıyorum. Hah tamam. Aybük ne oldu ya? Ben peynir alıyordum. Bir anda havaya uçtum.
<laughs> Bak şimdi öyle alınmaz akıllım. Çok kolay.
Ya sen alamazsın ki. Hepsinde bir tane tuzak var.
Bak bak. İzle beni.
Gel gel şunu alsana. Oy buradaki peynir de bayağı güzelmiş ha.
Çok kolay ki. Bak şimdi şöyle.
Lan Aybük nereye gitti la bu? Abo cümlesini bile tamamlayamadı. Lan burası çok tehlikeliymiş arkadaşlar. Biz buradaki peynirleri nasıl alacağız? En son şu tarafa doğru uçmuştu. Aybük. Umarım kız aşağı uçmamıştır ya. Çok kötü gönderdiler valla. Aybük kız denize mi gittin? Anam yazık oldu Aybük'e. Çok da iyi tanırdık kendisini arkadaşlar. Sağlık olsun. Neyse ben aha geldi burada.
Ya ben en son oradan peynir alıyordum. <laughs> Dünyanın öbür ucuna gittim geldim resmen.
<laughs> Vallahi çok tehlikeli Aybük. Biz buradaki peynirleri nasıl alacağız ya?
Çok zor.
Bence alabiliriz. Kankalar bugün Roblox'ta peynir çalmaca oynuyoruz. Kurulmuş tuzaklardan geçip bütün peynirleri almaya çalışacağız. Ne diyorsun Aybük? Alabilir miyiz?
Ya ben de çok zordu ama deneyelim.
Tamam. Şimdi biz burada isterseniz bak gördüğünüz gibi tuzak da olabiliyoruz arkadaşlar. Ana lan bastık tuzak olduk. Ya ben tuzak olmak istemiyordum ki. Neyse yanlışlıkla seçtim. Aybük nerede? Orada kaldı. Gideyim bari yanına. Ne güzel de anlatıyordum. Ha Aybük gel gel. Burada sadece peynirleri çalmayacağız arkadaşlar. Farklı farklı peynirler var. Onları da bulmaya çalışacağız. Hatta şuradan göstereyim bir saniye. Dur yanlışlıkla şopa bastım arkadaşlar. Burası değil. Şurada indeks kısmı olması lazım. Ha tamam. Gördüğünüz gibi şu anda hiçbir peyniri alamamışız. Efsanevi peynirler var. Noob'lar var. Gold'lar var arkadaşlar. Hepsini bulmaya çalışacağız. Bakalım kaç tanesini bulabileceğiz. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın.
Unutmayın. Babi bak beni izle, nasıl öğrendim.
Kızım dur beraber gidelim bak.
Bak şimdi peyniri nasıl alacağım.
Çok tehlikeli. Arkadaşlar birazdan uçacak. Bakın şimdi. Hatta yakından mı izlesem ki? Nereye gitti? <laughs> Oğlum aldı mı lan bu?
Babi gelsene, seni bekliyorum. Bak gör nasıl alınıyor peynir.
Geliyorum geliyorum. <laughs> Bakın şimdi arkadaşlar nasıl havaya uçacak. Hah orası tehlikeli birazcık. Ana. Oğlum direkt kafasına bir şey düştü ya. <laughs> Çok hızlı oldu. Tamam arkadaşlar. Neyse artık öğreneceğiz yavaş yavaş. Bu peynir alabiliyoruz mu? Bu niye böyle alınmıyor? Tamam bu alınmıyormuş. Şuradan başka bir peynir var mı? Benim hızlı bir şekilde almam lazım. Alıp kaçma. Anam. Ya Aybük ya. Ben niye böyle oluyorum ya? Arkadaşlar çok zormuş ya. Hemen basıyorlar. Diğerleri böyle tuzak olduğu için seni görüyorlar ve anında basıyorlar. Ana Aybük.
Babi aldım peyniri.
Abo peynirimiz oldu.
Aldım.
Peynirimiz oldu.
<laughs> Ben sana dedim alırım diye.
Oğlum ilk peynirimizi aldık. Yarı yarıya bölüşecek bakayım. Gel gel.
Hayır.
Gel.
Herkes kendi peynirini toplasın.
Tamam satacağız onu şimdi. Gel bak buradan satabilirsin. Sen diyor ya geçir.
Abi bu peynir kaç para?
500 lira.
Ya ucuz değil mi?
Sen kaç para istiyorsun yeğenim?
Abi 750 mısın?
750 çok. Bize girişi zaten fazla.
<laughs> Abi tamam 550 olsun.
Sen sat da gel ona hadi. Şimdi arkadaşlar benim de almam lazım. Aybük aldıysa ben de alırım derken yine gittik. Ya tuzağa ben çok çabuk giriyorum arkadaşlar. Aha, aklıma bir şey geldi. Aybük orada peynirini satarken arkadaşlar. Durun durun şuraya gizleneyim. Şimdi ben de ne olacağım? Tabii ki tuzak olacağım. Hem de saklanacağım. Sadece Aybük'ü almaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım Aybük bendeki peynirleri almaya gelecek mi? Şuradan seçelim hemen. Resti trap yapalım, tuzak yapalım. Oy, tuzak oldum. Ha, arkadaşlar bu arada para biriktirdikçe bu tuzakları değiştirebiliyoruz. Şu anda en basit tuzaktayım. Acaba nereye gitsem Aybük yanıma gelir. Tamam şöyle boş alana gideyim. Anam çok heyecanlandım. Kesin gelecek Aybük. Buradan peyniri nasıl koyuyorduk? Tamam şöyle basayım. Aha, peynirimizi de koyduk. Tamam. Şimdi burada da arkadaşlar peynir burada durdukça, yani kimse alamazsa iyicene değerlenmeye başlıyor. Ayrıca ne kadar fazla durursa gördüğünüz gibi alttaki coin'im artıyor ya. Arttığı zaman da dükkandan... Oğlum gelme lan üstüme. Arttığı zaman da dükkandan farklı farklı tuzaklar alabiliyoruz. Abo geliyor. Aybük geliyor arkadaşlar.
Ay burada da tuzak varmış ama peynir alacaklar galiba.
Lan oğlum git lan git. Senin yüzünden peynir alacaktı. Anam aldı lan. Peynirimi aldı kaçtı. Lan bebe. Oğlum peynirimi versene lan. Ana bir tane peynirim vardı, orada aldı kaçtı ya. Küçücük peynirim vardı benim. Tüh ya. Aybüke tuzak kuracaktık, onu da kuramadık arkadaşlar. Tamam şuradan çıkayım. Bir daha peynir koyabiliyoruz mu acaba buraya? Güzel bir tane peynir koyayım. Aybük oralardayken hazır arkadaşlar. Ondan sonra o geçsin tuzağıma. Aha şöyle yapalım. Tamam peynirimizi koyduk. Şimdi burada ilerletebiliyoruz mu? Yo, ilerletemiyoruz. Tüh ya, burada kaldık. Buraya kadar gelir mi ki acaba? Aa geliyor, vallahi geliyor.
Ay şurada peynir var. Alayım onu.
Anam arkadaşlar yakalayacağım.
Yay. Yavaşça yaklaşalım.
Yapıştır, nereye basacağım lan? Ay, ay. <laughs> Ay büyük tuzağıma düştü. Ama bunu alamıyorum. İkinciyi basamıyorum. Ya peynir gitti. Oğlum bir kere bastıktan sonra 4-5 saniye beklememiz lazım herhalde. Çok taktik yapmak lazım arkadaşlar bunda. Tamam en azından 39 tane coin biriktirdik. Gördüğünüz gibi burada da birbirinden farklı tuzaklar var arkadaşlar. Bunları alabiliyoruz. 7 coins, 175 coins. Gerçi buradan Robux'ta da alabiliyormuşuz lan. Dur bir saniye, acaba Robux'ta mı alsam ki? Arkadaşlar eğer iyi bir tuzak alırsam Aybüke benim olduğumu anlamaz. Ondan sonra gelip buradan bir şey almaya çalışır. Tamam birazdan alırız arkadaşlar. Shop'a bakayım bir, 39 tane varmış. Trap'tan bence alayım ya. Dur şunu yapayım. Ana lan oğlum <laughs> nasıl tuzak oldum ben? Arkadaşlar yuvarlak bir tane tuzak oldum. Tamam burada peynir koyayım. Ha, burada bekleyelim bakalım. Gelecek mi kimse? Aybük nerede? Aybük'ü göremiyorum. Aa karşı tarafta arkadaşlar. Bak bak orada. <laughs> Bu tarafa doğru gelecek mi? Geliyor geliyor.
La la la. Şimdi tuzağa yaklaşmıyormuş gibi yapıp yavaş yavaş yaklaşacağız.
Oğlum yanındaki basma lan.
Sonra üstündeki peyniri alıp kaçacağız.
Basalım basalım.
İşte böyle.
Bastım basamadım. Oğlum nereye bastım? Ana lan Aybük benim peynirim de o.
Kaç!
Aybük <laughs> aldı kaçıyor peynirimi ya. Of tuzak kuramadım. Hep şu yanındaki çocuk yüzünden bastı korkuttu beni. Of ya arkadaşlar. Tamam sinir oldum. Ben bu tuzağı değiştireceğim arkadaşlar. Bu tuzak çok hoşuma gitmedi. Bastığım halde değişmedi çünkü. Şimdi burada coinler var. Abi coinler birazcık pahalı. Acaba normal şey mi olsam ki? Dur lan bu sefer normal insan olayım arkadaşlar. Birazcık peynir toplayayım. Ondan sonra paramız biriktirdiği zaman tuzağı alırız. Şimdi bakalım buralarda neler varmış. Evet bu peyniri alamıyorduk.
Buradan bir tane peynir almam lazım arkadaşlar benim. Hangisini alırım, hangisini alırım? Oğlum bunlar ikişerli üçerli gelmişler lan buraya. Şuradan alabilir. Oy, yine uçtuk ya. <laughs> 3 kişi var. Ben nasıl alayım ki buradan? Daha dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Daha böyle kolay, hemen alıp kaçabileceğim bir şey olması lazım. Hemen şuralara bakayım. Aybüke nerede? Lan yoksa o da mı tuzak oldu acaba? Vav, Aybüke var ya, kesin tuzak oldu arkadaşlar. Bakayım şurada bomba var. Bombiş var bir tane. Şurada hangisi Aybüke olabilir? Aybüke var ya, kesin beni patlatır arkadaşlar. Şu mu ki acaba? Aybüke sen misin kız? Konuşsana. Aa, konuşmuyor bundan. Aldım. Aa, aldım herhalde. Lan peynir. Nerede peynir? Peynir kayboldu. Ulan peyniri kaybettin ya. Ben seni tanıdım. Aybüke sensin değil mi? Konuş kız. Konuşmuyor arkadaşlar. Alalım hemen.
Bam!
Anam.
<laughs> Nasıl yakaladım ama seni?
Aybüke'ymiş. Şu ana kadar daha bir tane bile peynir yakalayamadım arkadaşlar. Bu sefer yakalayacağım. Hemen gidelim. İlk gördüğüm kişiden almaya çalışacağım peynirimizi. Tamam. Şundan alıp kaçalım. Alıp kaçalım. Aç. Oğlum beni mi bekliyorsunuz ya? Hemen basıyorsunuz tuzağa. Aa, burada taktik yapmak lazım arkadaşlar. Alıyormuş gibi yapıp almayacağım. Alıyormuş gibi yapıp almayacağım. Ondan sonra bir anda alacağım. Mesela şunu alabilirim. Bunların patladı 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 patladı. Aldım. Oo, aldım lan. İlk defa peynir aldım. Hem de bayağı büyük peynir. Yuhuu arkadaşlar. 50 coinslik peynir aldım. Gidelim de şunu satalım. Peynirci peynirci. Elimde çok güzel peynirlerim var. Alır mısın abiciğim? Ha, şuradan hangisine bassak arkadaşlar? I want to sell diyor. Tamam, hepsini satmak istiyorum. Abo, aldım lan. 50 coins'im oldu. Arkadaşlar peynir almak ne kadar güzelmiş. Ay büyük ilk peynirimi aldım biliyor musun?
Benim bir sürü peynirim var.
Gel gel taktik yap. Ay bir uçtu. <laughs> Tamam, o uçmuşken ben bunu, anam yukarıdan da birisi bastı. Abi iki tane tuzak koyuyorlar. Ay büyük dikkat etmemiz lazım bak. İki tane tuzak koyuyorlar. Birisi çıktığı zaman öbürü geliyor.
O zaman planlarımıza dikkat etmemiz lazım.
Aman ne kadar da doğru bir kelime konuştun. Evet. Ha, al şimdi, al şimdi, al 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 al.
Aldım.
Alıyorum, aldım. Aha.
Ya babi ben alacaktım o peyniri.
<laughs> Ben aldım arkadaşlar. Bir tane daha peynir aldım ama oy gitti.
Aa!
Aybük gitti. Ben alabilir miyim? Oğlum alsaydım çok güzel olacaktı ya. Arkadaşlar şimdi peynirleri durduğu zaman daha çok değerleniyor ya.
Babi benim alacağım peynirleri almak yok.
Onları almamız lazım. Tamam tamam. Şimdi traps olalım arkadaşlar. Ben burada şeyi değiştirecektim ya. Tuzağı değiştirecektim. Hemen şöyle köşeye geçeyim. İyi bir tane tuzak yapmam lazım. Aybük sen neredesin? Aha, Aybük de geliyor arkadaşlar. O da tuzak olmuş. Kız sen bombalı tuzak mı oldun?
Bombalı tuzak oldum.
Gel. Hah, şöyle yan yana duralım. Okey, peynirimizi buraya koyalım. Şimdi biz burada durdukça sen de koy peyniri.
Kimse bizden peynir alamaz.
Aynen. Bak birisi geldiği zaman ben patlatmaya çalışacağım. O gelmezse sen patlatacaksın, tamam mı?
Tamam.
Şimdi arada saniyeler var. Arkadaşlar biz burada ikimiz güç oluşturduk. Eğer buradaki peynirler birazcık durursa baya bir değerlenecek. Bakalım ne kadar değerlenecek. Aha geliyor, ilk kişi geliyor. Gelmedi.
Geliyor geliyor, kurban geliyor.
Ya çok sevinmiştim gelecek diye. <laughs> Neyse bekleyelim. Her saniye herhalde peynirin değeri mi artıyor? Ay bu arada iyi coins kazanmaya başladık ha, süper.
Süper.
Tamam, biz burada bekleyeceğiz mi böyle?
Peynirlerim Peynirci geldi.
<laughs> Peynirci, güzel peynirlerimiz var. Oo, senin peynirin oldu. Yeşillendi. Aha, ikimizinki de yeşillendi.
Bence peynir bekledikçe değer kazanıyor. Hani küflü peynir daha değerlidir ya.
Aynen aynen. Ama kimse gelmiyor ya. Sıkıldım ben burada.
Peynirin kilosu 300 lira abi gel.
<laughs> Şurada birisi var, bakalım gelecek mi? Ya abicim gelinsene, biz çok ters yere koyduk ya. Keşke birazcık ön taraflara koysaydık. Şimdi buradan da değiştiremiyoruz yerimizi arkadaşlar. Çünkü peynirler bayağı değerlendi.
Burada kaldık ya.
Tamam bekleyelim ya. Ne olur ne olmaz. Hadi bakalım.
Ben sana bir şarkı söyleyeyim.
Ha, yok yok, gerek yok ya.
<laughs> Aa, fareler geldi.
Ana peynir üstünde fare geldi. Oğlum yemesin lan bizim peynirleri.
Ya peynirlerimiz biterse?
<laughs> Şu anda iyice değerlendi. Tamam. Bu arada akşam oldu ya. Biz ne zaman eve gideceğiz?
Vallahi ya bizim peynirlerimizi kimse almıyor.
Çok yanlış yerde durduk. Bence birazcık ileride dursaydık kesin alırlardı ya. Of ana. Kız gümüşlendi benim peynir.
Ya peynirlerimiz değerlendi.
<laughs> Abo, rare oldu. Demek ki durdukça daha kaliteli hale gelecek.
Ama şimdi başkası alırsa?
Vallahi inşallah almazlar. Gerçi biz onun parasını kazanıyoruz zaten şu anda. Gördüğünüz gibi 313 coin'im oldu. Abi bu arada bu coin'lerle...
Peynirler değişti.
Bu ne oluyor oğlum? Kırmızı oldu, hava karardı. Oho.
<laughs>
5 saat sonra. <laughs> 5 saattir burada bekliyoruz arkadaşlar. Kimse gelmedi. Herhalde bizim peynirleri sevmiyorlar ya. Ama iyi tuzak kurduk. Aybük dikkatli ol. Birisi geliyor.
Evet, birisi geliyor. Hazır ol.
Tamam şimdi bas. Anam ikimiz de bastık.
Aa, peynirimi bırak. Bırak peynirimi.
Alıyor peynir alıyor. Bassana bir daha bas.
Hadi bas.
Ana basamıyorum. İkimiz niye aynı anda?
Gitti peynirler.
Gitti la peynir. Peynir. Kardeş peynirimizi verir misin? <laughs> Ya.
Ya gitti benim peynirlerim ya.
O kadar da uğraşmıştık ya Aybük. Of. Sen niye hemen basıyorsun ki?
Ya senin yüzünden oldu.
Ya korktum ben, bir anda basayım dedim. Sen de ben basınca bastın. Hepsi patladı gitti arkadaşlar. Bütün peynirlerimizi aldı. Ben sevmedim ya bu işi.
Ne kadar kıymetliydi bizim peynirlerimiz.
Uf tamam neyse. Şimdi tuzağı değiştireceğim ya. Gıcık oldum arkadaşlar.
Ben gidiyorum.
Gidersen git. Allah Allah, daha güzel bir tane tuzak almam lazım arkadaşlar. 25 coins. Aa, silah tuzağı. Ha oğlum çok güzel oldu. Aybük baksana bana. Aybük gitti. Ya nereye gittin acaba? Tamam arkadaşlar, yeni tuzağımız da güzelmiş ya baya. Aha Aybük de burada.
Hadi bak ben de aynısından aldım.
Ha tamam. Şimdi ikimiz yan yana gelip sıkıştırmamız lazım ama önce ön tarafa gidelim.
Ben seninle ortak olmak istemiyorum.
Ya bir gel Allah aşkına gel. Ha bak burada birisi daha varmış. 3 kişi birden olalım gel. Oo çok güzel.
Güçlerimizi birleştirelim mi?
<laughs> Bunun var ya buradaki peyniri imkansız arkadaşlar. Şu anda 3 silahşör yan yana durduk. Tamam peynirini de koy.
Vallahi bu peynir alırsa tebrik edeceğim.
<laughs> Arkadaşlar bakalım kim gelecek. Abi 3 kişi birden ateş edersek var ya, gelen kişi direkt uçar. Aha birisi geliyor. Dur bakalım. Aynı anda, tamam mı Aybük? Bekle bekle gelsin.
Hadi bakalım.
Şimdi bize bakıyor ne yapıyor bu diye. Geçsene oğlum, atsana peynirleri. Atsana atsana.
Alamaz ki.
Alamıyor. O anam. Lan hepimiz birden bastık.
Bir şey oldu. Bir şey oldu.
Bas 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 bas.
Bas bas.
Bas silaha bas. Bir daha bas bir daha bas. Aa, kaçırdı.
Basıyorum.
Kaçırdı. Kimin peyniri gitti? Aa, benim peynirim gitmiş ya.
<laughs> Benim peynirim duruyor.
Of. Yine aynı anda bastık Aybük.
Aldı. Benim peynirimi de aldılar.
Ya ne oldu? Hepsi gitti. Neyse tamam, en azından bu deneme yapmış olduk. Burada bir daha duralım. Şöyle peynirimizi koyalım arkadaşlar. Çocuğun peyniri gitmedi yalnız. Aa, çocuğun peyniri bayağı güzelmiş. Mavimsi falan.
Tamam şimdi birisi gelsin. Oy bak oğlum geçiyor. Aradan geçerken basma. Basma basma. Oy lan bizi kandırıyor bu. Oradan geçerken.
Aa, bize dalga geçiyor.
Dur dur. Dur dur. Hoppa ne oldu? <laughs> Uçurdum gördün mü?
<laughs>
Ya artık kanmayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapıştırdım.
Bravo sana.
Aynen. Bu saatten sonra kimse bizim peynirimizi alamaz arkadaşlar. Dikkatli olsun herkes.
Bak bak havalara bak.
Oğlum şu adamlarda falan nasıl tuzaklar var ya. Arkadaşlar inanılmaz tuzaklar var. Tamam onları da yapacağız birazdan. Robux harcayayım Aybük. Güzel bir tane tuzak alayım ha. Olur mu?
Hayır ya.
Ya bir tane güzel tuzak alacağım beraber. Bak geliyor. Oy o niye geldi lan?
Aa, nasıl yakaladım?
<laughs> Sen mi uçurdun onu?
Evet.
İyi helal olsun.
Bizim peynirimize kimse dokunamaz.
Gel bakalım gel bakalım gel. Hop vuramadım arkadaşlar. Yanlış yere ateş ettik inşallah almaz. Oğlum vursana lan. Vur şunu. Ha.
Çekil.
Oha üçüncü tuzak da geldi. Tamam buradan var ya imkansız almalar arkadaşlar. Peynirimizi birazcık değerlensin. Güzel de coins biriktirelim. Geç çok hızlı çıkmıyor ya coinsler. Ben birazdan Robux'ta 5000 coins alacağım. Farklı bir tane tuzak alacağım arkadaşlar. Gözüme bir tane kestirmiştim. Onu almak istiyorum.
Ortak alacaksak alabilirsin.
Tabii tabii. Beraber olacağız zaten.
Tamam o zaman alabilirsin.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bakalım buraya kimse gelmiyor artık, fark ettin mi Aybük? <laughs> Korkuyorlar.
Korkuyorlar bizden.
Ne yapsak ki acaba? Ya ben tuzak değil de birkaç tane böyle alıp kaçmak istiyorum. Alıp kaçmak daha zevkli ya. Ondan sonra tuzak oluruz Aybük. Bence alıp kaçalım.
Evet ya, burada beklemek çok sıkıcı.
Evet çok bekledik. Şöyle çıkayım arkadaşlar. Hemen res yapayım. Tamam süper. Şimdi artık peynir alma zamanı. Zaten bir tane almışım. Daha profesyonel bir peynir almam lazım. Bak bak Aybük tuzaktan ayrılmamış. Aybük niye ayrılmadın kız?
Peynirimi sen al diye ayrılmadım tabii ki.
Ya yer miyim? Hop geçtim. Aha, şimdi alayım o zaman. Aç.
Al sana.
Oğlum ne vurdun ya? Yuh arkadaşlar nasıl vurdu? <laughs> Tamam neyse şimdi başka yerden arayayım. Burada ne vardı? Şurada bir tane var. Şunu alabiliyor mu? Yok onu almayayım arkadaşlar. Abi şuradaki peynir çok iyi. Efsane bir peynir vardı ya. Aybük gördün mü? Orada efsane bir peynir var. Onu almamız lazım. Gel gidelim tekrardan. Aybük nerede? Çıktı mı ki? Neyse arkadaşlar ben şimdi şuradan nasıl bir taktik yapsam. Oha oğlum alttan lav falan da çıkıyor. Abi bunlar 3 kişi birden yapmış. Şöyle gireyim. Aha patladı. Hepsi patladı. Hepsi patladı. Alıyorum alıyorum al. Aldın mı lan? Oğlum az kalsın alıyordum ya. Vallahi efsane bir peynir alıyordum. Kafayı koydum arkadaşlar. Onu alacağım. Bir daha gideyim yanlarına. Tamam şöyle. Şöyle 3-4 kişi birden gelsek aslında. Hah o patladı. O da patladı. Tamam Aybük sen de gir. Oha Aybük de geldi arkadaşlar. Ama yeniden hiç olmadı bu. Arkadaşlar vallahi bu peyniri almamız lazım ya Aybük.
Beni takip et. Gidip alalım o peyniri.
Tamam bak sen geç sonra ben geçeyim. Üstündekileri bıraktıktan sonra almamız lazım. Hemen gir ama hemen girdin ya. Anam gitti Aybük arkadaşlar. Şimdi kaldık burada. Tamam. Kardeşim bir atlar mısın? Bir şey deneyeceğim. Bir geçsene şuraya. Geçmiyor. Ha Aybük.
Geldim.
Gel gel. Tamam. Şimdi sırayla almaya çalışacağız. Onlar da tuzaklarını aşağı doğru düşürecek. Ondan sonra peyniri alacağız. Hop girelim. Yine alamadık. Hop tamam düş.
Peynir 2 operasyonu.
Oy.
Babi eğlendi.
Ben gittim. Al al al. Al. Aldın mı? Aybük sanırım aldı peyniri. Anam burada yok. Lan alıp kaçtı mı peyniri acaba? Ha?
Babi, Babi peynirime bak.
Hoppa!
Çok güzel.
Almış.
Işıl ışıl.
Oğlum.
Gidip satayım hemen.
<laughs> Tamam tamam, sat bakalım. Arkadaşlar Aybük, sen bu işi var ya profesyonel yapıyorsun.
Ne kadar eder bu?
Yeğenim bu iyi parçaymış. Buna 1000 dolar veririm ben.
Oo, zengin oldum.
Ana amca 250 dolarlık şeyi 1000 dolar verdi.
<laughs>
İyi. <laughs> Arkadaşlar zengin olduk. Benim de almam lazım arkadaşlar bir tane. Hadi oğlum hadi oğlum. Ay alamadım. Ya ben de efsanevi alacağım. Niye Aybük aldı sadece? Tamam, başka var mı ki efsanevi yer? Bunlardan alabiliriz aslında arkadaşlar. Aa, buradaki legendary duruyor. Başka yerden almış herhalde. Of, yine düştüm ya. Yine düştüm. Hemen tutup kaçmam lazım. Bir türlü kaçamıyorum arkadaşlar. Şuradan çıkayım. Nerede var? Bakayım bir dakika. Oo, rebirth yapmak için de arkadaşlar gördüğünüz gibi şu peynirden falan olması lazımmış. Rebirth de yapabiliyormuşuz. Tamam, bu oyunda rebirth de yaparız. Hemen şöyle geçelim. Aybük o ne la? Oha!
Babi peynirime bak.
Oğlum yine efsanevi almışsın.
Evet, gidiyorum bunu da satmaya.
Ya arkadaş ya. Niye hep sen alıyorsun? Bir tanesini de bana verseydin kız.
Ben işte öğrendim artık taktiğini. Çok güzel peynirler topluyorum.
Şuna bak, bir daha efsanevi almış. Benim de almam lazım arkadaşlar. Nerede lan efsanevi peynir? Bana da gösterin. Bakayım bir. Yok, buralarda yok arkadaşlar. Ya uf ya. <laughs> Çok sinirlendim şu anda. Birazcık araştırma yapayım. Acaba nereden alabiliriz? Karşıda iki kişilik tuzak var. Oradan alabilir miyiz? Bunlar da birazcık tehlikeli arkadaşlar. Şurada da boş var. Bu ne? Buradaki peynir iyi değil. Aha. Buradaki peyniri alabiliriz. Bakayım bir. Burada da efsanevi var arkadaşlar. 3 kişi mi gelmiş lan bunlar? Oy, biri patlattı. Tamam, şimdi şöyle zıplayacağım. Hop bastı. Biri de bastı. Şu basmadı arkadaş. Oy lan ne güzel bastıydı, denk geldi ya. Az kalsın alıyordum. Neyse, olayı çözdüm artık. Bu sefer alacağım. Affetmeyeceğim. Hemen gidelim. Şuradaki onlar çok heyecanlı arkadaşlar. Hemen geldiğim zaman basıyorlar. Onun için şunu alsam ki? Ya bu da hafif bir işe yaramaz ki. Bu peyniri alsam ne olur, almasam ne olur? Aybük sen misin kız yoksa? Oğlum dur, Aybük'e benzettim. Kesin Aybük bu. Arkadaşlar aa bastı valla. Alayım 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 alayım. Hoppa. Aybük'ün peynirini de aldım yine.
Ya gıcık, ver peynirimi. Koy yerine çabuk.
<laughs> Tamam dur. Ama basma, tamam mı? Geri koyacağım.
Tamam.
Kızım koymayı. Ara.
<laughs>
Ya gıcık, hani basmak yoktu, vermiyorum işte peynirini.
Şaka.
<laughs> Arkadaşlar Aybük'ün peynirini aldım. Hemen satarım, o da kötüymüş ya. 50 coins'e sattık valla. Tamam süper. Şimdi arkadaşlar tuzak olacaktık. Dur ya bir saniye, ben bir coin harcayacaktım arkadaşlar. Hemen şöyle tuzak olalım. Şuradan Robux'larımızı harcayalım arkadaşlar. Güzel tuzaklar varsa onlardan alacağım. 5000 coins 59 Robux'muş. Tamam, bundan alalım. Bununla beraber bir iki tane farklı tuzak alabiliriz herhalde. Şöyle basayım. Okey. Tamam evet, 5000 coins'imiz geldi. Süper. Bunlardan hangisini seçsem acaba? 800 diyor, 2100 Spike diyor. Anvil 5400'müş. Bunu alabiliyoruz mu? Bunu alamıyoruz arkadaşlar. Spike alabiliyoruz. Tamam, Spike alalım şimdilik. Ekip diyelim, olmazsa bir daha alırız. Bu ne? Oğlum çivi falan mı geliyor ki? Hemen şöyle koyalım. Bakalım gelecek birisi var mı? Gel bakalım. Gel kardeşim. Ay basmadım bir saniye arkadaşlar. Şimdi bastım ki? Şimdi basayım. Oy! Oğlum bu ne lan? Çivi vurdu uçtu aşağıya. <laughs> Çok iyi. Bak bak biri daha geliyor. Bir daha basarım. Ana yanlış bastım. Tamam lan dur. Kardeş bir saniye bekler misin? Acele etme lan. Niye çalıyor?
Çaldı gitti ya. Uf, bu tuzakla da gitti, peynirimi aldı götürdü. <laughs> Arkadaşlar ya gıcık. Benim gözüm 5000'lik tuzakta arkadaşlar. Onu almak için hemen şuradan bir daha Robux verelim bakalım bir. Tamam, şuradan gelsin 5000'imiz, o zaman 7000 oluyor arkadaşlar. Belki daha güzel bir tane tuzak alabilirim. Okey diyelim hemen. Tamam, şunu kapatalım. Şuradan tuzaklarımız neredeydi? Bakalım bakalım bakalım. 5400. Tamam, bunu alayım. Öbürü 13.000'miş arkadaşlar. Bunu alamıyoruz. O zaman şöyle. Bu ne? Oo arkadaşlar <laughs> yukarıdan ağırlık bırakıyorum. Aybük sen misin kız? Oğlum her tarafta tuzaklar var. Acaba yavaş yavaş nereye geliyorsun? <laughs> Hepsini bıraktım arkadaşlar. Güzel. Oo arkadaşlar burada kaç tane tuzak var böyle? Aybük'ü bulamıyorum ya. Aybük gitti. Bak onlar da şuraya geçmişler herhalde. 3 kişi birden tuzak kurmuşlar. <laughs> Ben de geleyim mi kız? Tamam, şuraya koyayım arkadaşlar. 3 kişiysek 4 kişi oluruz. Ne diyor? Ha, max 3 tane tuzak olabilir diyor. Ya ben dışarıda kaldım ya. Bak ne güzel de tuzağımız vardı aslında. O zaman ben de son kez bir tane premium peynir çalayım arkadaşlar. Bakalım çalabileceğim mi? 2 tane bayağı bir profesyonel tuzak var. Yan yana koymuşlar. Onların arasından geçip almam lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar kaç lira veriyor lan bu tuzaklara? Abi ortada bomba var. Bence alırız arkadaşlar. Şöyle girelim hemen. Ana bu sıkıştım. Oğlum ne yaptılar lan beni? Oha! <laughs> Oğlum arada sıkıştım. O tuzağı son bir kez daha deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle geçelim. Hayır kimse de yok ki. Bir kişi olsaydı onunla beraber yapardık arkadaşlar. Tamam şu aradan geçeyim. Şimdi geçelim, hop zıpladım. Tuzağı çalıştırmadan.
Babi!
Ha Aybük gel gel. Bak şuradaki tuzağa baksan. Aa, ana ben gittim ya.
Çok tehlikeli görünüyor.
Abi çok tehlikeli. Yok biz orayı alamayız. Son bir kez daha deneyeceğim arkadaşlar. Bu sefer aldım aldım. Alamadım yapacak bir şey yok. Şimdi 2-3 kişi girdi. Acaba şunu niye vurmuyorlar lan? Aha ona vurdular arkadaşlar. Hemen alalım. Aybük alıyorum ben, alıyorum. Aldım. Aldım. Oğlum elimde peynir. Vallahi aldım. Tamamdır, bu elimde kalsın arkadaşlar. En pahalı peynirimi şu anda çaldım. Aybük neredesin? Aybük gelsin bakayım da göstereyim. Ha?
Babi!
<laughs> Gördün mü? Aldım vallahi. Alamaz diyordun sen bana.
Aa, bravo sana.
Kankalar gördüğünüz gibi geç çok iyi peynir değil de sonuç olarak aldım. Sizleri seviyoruz. Sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde.